Herkese merhaba arkadaşlar. Last of Us'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün oyuna devam edeceğiz. En son hastanede Ellie'yi getirdik ve bizim Ellie'yi görmemize izin vermediler. Bir hatlar dönüyor. Bakacağız şimdi ne hatlar döndüğüne. İyi seyirler herkese.
Kaçakçı herif burada.
Ee, ne taraftan bu taraftan.
Pekala, hadi.
Arkamı kolla.
Bunun hesabını vereceksin.
Hmm, güzel. Şimdi ay anasını satayım be. Benim pompalı diye mermim kalmamış ya. Bir dakika şimdi. Onda da mermi yok.
Bakalım şimdi. Arkasından bir dakika. Ne oluyor? Şu an sorun var. Evet, şimdi bir dakika. Sorun düzeldi galiba. Daha demin bir sorun oldu. Mikrofonda Hı, geber. Geber geber. Şimdi şuradaki silahımızı da bir değiştirelim. Ya da bununla mı değiştirsem? Bunu öldürdük de. Hmm. Acaba ne taraftan gitsek? Ya tatak tatak gideceğiz ya. Başka çare yok. Biraz şöyle duralım da. Bir kişi orada, bir kişi burada.
Ölen var, ölen var.
İyi bok var. Ne diye bağırıyorsun anlamıyorum ki.
Beni koru. İlerliyorum.
Ölmedin mi sen daha ya? Allah Allah.
Bunun hesabını vereceksin.
Kes lan. Bir dur şimdi.
Kaybetmeyin.
Ha.
Adam burada.
Bağırma lan. Eşşoğlu eşek. Beni nereden gördüler lan? Bu taraftan geliyor. Bu silahı hiç geliştirmedik ya. Çok kötü oluyor ya. Heh. Hı. Geber it oğlu it. Şimdi ameliyathaneye gidiyorduk değil mi biz? Ameliyathaneye muhtemelen buradan gideceğiz.
Bu taraftan dikkatli olun.
Hmm. Silah değiştirelim bir bakalım. Bundan koyalım da. Şimdi bu taraf. Allah. Bam diye açılır mı lan o kapı? Hı. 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 Hadi bakalım. Yukarı katta muhtemelen bunlar. Aynen, muhtemelen buradalar. Ama ne taraftan? Buradan galiba. Bakayım. Ha, defter bulduk. Sonunda Utah sınırını geçtik. Birkaç güne diğerlerine katılmış olacağız. Bütün ekipte keyifler çok iyi. <clears throat> Çok daha iyi. Geçen hafta Greg'le Tanya'nın vefatından sonra bunları düzenimiz endişeleniyorum. Kahkahalarını duymak güzel. Robin yanıma gelip bize göz, bize göz kulak olduğun için sağ ol Marlene dedi. Bak bir şey ama. yirmi üç Mart Ellie'yi getiremedim. Hastaneye vardık. Tek taraflı da olsa bir bayram havası yaşandı. Sanırım eski dostlarını gördüklerine sevindiler. Bu arkadaşlardan bazıları on seneye aşkındır görmüyorduk. Haber aldıktan sonra yemeden içmeden kesildim. Kimseyle konuşamadım. Hayatta olduğum için şükretmeliyim ama şu an tek istediğim gözlerimi birazcık dinlendirmek. Bana baktıklarında akıllarından geçen şeyi biliyorum. Beceriksiz bir, bir asker sürüsü olduğumuzu düşünüyorlar. Ne yapacaktım ki? Öleceğimi sanmıştım. Koca Boston taburu adamların peşindeydi. Kızı şehirden çıkarmak zorundaydım. Ateş böceği korumalarının çoktan öldüğünü nereden bilecektim? Ay böyle işin. Panikledim. Sonunda çabucak toparladım. Adamların da düşündüğümden daha becerikli çıktılar. Beklediğimden çok kişi or- ordunun saldırısından kurtuldu. Kızı yanımdan ayırmamam gerekirken onu bir iki Onu bir iki kaçakçıya teslim ettim. Seni düş kırıklığına uğrattım ana. Hepimizi düş kırıklığına uğrattım. Beceriksizin teki Marlene yazmış bunu. yirmi beş Nisan. Hiçbiriyle konuşacak yüzüm yok. Bakışları daha fazla kaldırabileceğimi sanmıyorum. Artık burada kalamam. yirmi sekiz Nisan. Gözlerimizden biri tersten çağrı yaptı. Yaş, <clears throat> yaşlıca bir adamla genç bir kızı otobüs garajından tünele giderken tespit etmiş. Kızın saçları kızıl gibi görmüş ama emin değil ya eli ise. Yeter artık Marlene. Keşif birimi yola çıkmak üzere, onlarla gideceğim. yirmi sekiz Nisan. Karanlıkta kaybolduğunda ışık yol gösterir. Kız hayatta çeşitli testler yapıyorlar. Heyecanlanmalı mıyım? Ya, heyecanlanmalı mıyım yoksa korkmalı, korkayım mı? Yoksa tedirgin. Kork- Ulan bir, bir şey okuyamadım ya. Heyecanlanayım mı? Korkayım mı? Yoksa tedirgin mi olayım? Bilmiyorum. Tek bildiğim ellerimin tir tir titrediği. Hmm. Marlene şerefsizi yazmış onu. Ne testi yapıyorlar Ellie'ye bunlar?
Ne olursa olsun herifin işini bitirmeliyiz. Hadi.
Allah Allah. Ulan. Beni nereden vuruyor?
Merak etme, sesini duyuyorum. Öldün lan sen. Etrafında dolaş.
Ulan şunlara bak ya.
Tamam, git.
Bunun hesabını vereceksin.
Oy.
Koru beni, ilerliyorum.
Geberdi o da. Hmm. Bandaj saralım, canımızı fullleyelim bir.
Hemen çık lan ortaya. Orada, orada.
Eşşoğlu eşek ne vurup duruyorsun bana? Ya ne alıp veremedikleri var bunların, ben de ben anlamıyorum ki. El, ulan ben bir şey de demedim. Ellie'yi görmek istediğimi söyledim sadece. Öldürecekler Ellie'yi anasını satayım.
Tamam.
Koy hadi koy.
Biraz zaman kazandırır.
Şimdi ben ne tarafa gideceğim? Buradan mı?
Buradalar.
İnanmıyorum.
Doktor?
Senin burada ne işin?
Şerefsizler.
Onu almana izin vermem. Geleceği...
Vallahi.
Hayvan oğlu hayvan!
Kes lan.
Gel ufaklık. Gel hadi.
Eli'yi almanıza izin mi veririm lan?
Ah siktir.
Şimdi ne yapacağız?
Kızı çocuk bölümüne götürüyor. Hemen buraya gelin.
Nereden kaçıracağım lan?
Ah siktir.
Bu tarafta.
Buradan.
Seni buradan çıkaracağım. Gel hadi.
Çıkışları tutun.
Tuttum seni.
Hadi hadi hadi. Koş koş.
Hadi. Olamaz, ne tarafa?
Hiçbir yere kaçamazsın. Arka taraftan dolanın.
Sorun yok.
Of of.
Merak etme. Her şey.
Artık çok cansın.
Hadi.
Hemen. Görüş alanında.
Sakın yaklaşmayın.
Hadi hadi hadi.
Hadi, hadi.
Çabuk. Hadi. Öldüreceklerdi kızı az da. Gerçi.
Tamam, gel hadi.
Onu kurtaramazsın.
Ah Marlene.
Gittiniz diyelim. Peki sonra? Takırdayanlara yem olması ne kadar sürecek? Tecavüze uğrayıp öldürülmezse tabii.
Orası seni ilgilendirmez.
Kızın istediği de bu. Sen de biliyorsun. Dinle.
Hmm.
Doğru olanı yapmak için geç değil.
Geç. Öldürdüm vallahi doktoru.
Hiçbir şey hissetmeyecek.
Ne oldu lan?
Ne oldu hiç anlamadım şu an.
Ah.
Aha.
Üstümdeki ne ya?
Dinlen biraz. Narkoz etkisi geçmemiştir.
Ne oldu peki?
Ateş böceklerini bulduk.
Hı hı.
Görünen o ki senin gibi çok kişi var Ellie. Bağışık insanlar. Onlarca kişi varmış. Ama hiçbir faydaları dokunmamış.
Oo.
Tabii onlar da
Oo, vurmuş Marlene.
tedavi aramayı bırakmışlar. Şimdi eve gidiyoruz. Üzgünüm.
Ah, kıza da yalan söyledi.
Bekle.
Ne?
Bırak gideyim.
Nereye?
Lütfen.
Peşinden gelirsin.
Oh. İçimin yağları eridi ha. En başta uyuz olmuştum zaten o karıya. E, ne oldu şimdi?
Şeye...
Hı.
Kalan yolu yürüyeceğiz. Buradan dümdüz gitsek çıkarız.
Tamam.
Nereye? Ha, şimdi Ellie'yi
Manzara çok güzel değil mi?
Evet.
yönetiyoruz.
E, tamam. Geçerken kafaya dikkat. <clears throat>
Hı.
Tamam. Tuttum.
Yaşlanmışım ha?
<laughs>
Anlattığımı bilmiyorum ama Sera'yla böyle doğa turuna çıkardık. Bence siz ikiniz gayet iyi arkadaş olurdunuz. Bence Sera'yı severdin. O da seni çok severdi.
Bence de evet.
Ah, ah.
İşte
İkisi nasıl arkadaş olacak lan?
aşağıda.
Sarah otuzlarında bir kız olacaktı.
Fazla bir şey kalmadı.
otuzlarında bir kadın. Hop. Ne yapıyor?
Hadi, gel buraya. Elini ver.
Hop. Hmm.
Tamam, gel hadi.
Bir dursana.
Ne oldu şimdi?
Ah. Ben Boston'dayken ısırıldığımda yani. Yalnız değildim. Dostum da yanımdaydı.
Kim o?
O da ısırılmıştı.
Ne arkadaşı?
Ne yapsak bilemedik. Biz de bana dedi ki bekleyelim madem. Hem romantik bir son olur. Birlikteyken dönüşebiliriz.
Ee,
Sıra hala bana gelmedi.
Ellie,
İsmi Riley'di ve ikimizden ilk o öldü. Arkasından da Tess. Sonra da Sam.
seninle bir alakası yok.
Ama anlamıyorsun işte.
Dayandım. Çok yaşam mücadelesi verdim. Yani ne olursa olsun bir dayanak noktası bulman gerekiyor. Biliyorum benden duymak istediğin şey bu değil ama...
Bana yemin et.
ne için?
Ateş böcekleriyle ilgili söylediğin her şeyin doğru olduğuna yemin et.
Hoppala.
Yemin ederim.
Oy oy oy.
Peki.
Ha, bitti. Evet arkadaşlar. Last of Us'ın Part birin sonu bu şekilde. Güzeldi. Güzel bir sondu. Artık Part ikide bakacağız bundan sonrasına arkadaşlar.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Keyif aldıysanız ne diyor? Yeni oyun ve artı speedrun modunu açtım. Bunları yeni oyun, yeni karakter görünüşleri, silah kaplama, oyuncu düzeni. Ha, artık bu açıldı. Ya, gerek yok Left Behind'e. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki serimizde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.